Çift ünsüzle başlayan dilimize batıdan girmiş sözcüklerde bu çift ünsüz arasına ünlü yani sesli harf girdiremeyiz. Bu şekilde kullanımları yanlıştır. Yazım hatası sorusu olarak karşımıza gelebilir. Ne demek istiyorum? Gram değil, gram. Hristiyan değil, Hristiyan. Kral değil, kral. Grup değil, grup. Kredi değil, kredi. Kritik değil, kritik. Plan değil, plan. Pratik değil, pratik. Problem değil, problem. Profesör değil, profesör. Proje değil, proje. Protein değil, protein. Trafik değil, trafik. Stüdyo değil, stüdyo. Psikoloji değil, psikoloji. Tren değil, tren. Stil değil, stil. Slogan değil, slogan. Bu sözcüklere dikkat ediyoruz.